Beyaz Baykuş'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Sea of Thieves'te balık nasıl tutulur onlardan biraz bahsedeceğiz. Balıkçılık hakkında konuşacağız. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yemleri çıkarmamız lazım. Solucanları kumsallardan çıkartabiliyoruz. Onun için bize küreği almamız lazım. Küreğinizi Q'ya basıp alıyorsunuz. Aldıktan sonra 3 çeşit yemimiz var. Söyle Lodex.
Bir tanesi solucan, bir tanesi grup, bir tanesi de sülük.
Normal solucanlar kumda mı çıkıyordu?
Yok, solucanlar çimende çıkıyor.
Bak şu anda kazdım çıkmadı.
Grup şu an beyaz çıkan grup oluyor.
Tekrar kazdım yine çıkmadı.
Buradan çıktı mesela.
Mesela Lodex bulmuş bir tane. Normal outpostlarda varillerden vesaire çıkabilir veya başka adalarda, yani loot olarak da çıkabilir arkadaşlar.
Yani
Şu an ben kazıyorum. Çıkmıyor.
bayağı bir 5-6'da normalde çıkması lazım.
Benim burada çıktı.
Bak burada da çıktı bir tane.
Sizde çıktı, bende hiç çıkmadı. Evet çıktı.
Ha, evet.
Grup çıktı gördüğünüz gibi. Şu şekilde yemler arkadaşlar. Zaten renk renk oluyor. Kırmızı, siyah ve beyaz olarak. Şimdi çimenli bölgede deneyelim.
Şimdi aynen hemen de bölgede solucan çıkacak.
Şöyle. Yeşilliği az yani buranın. Daha yeşil bir alan bulabilirsek.
Gel bak şurada bak çıkıyordu, gel gel.
Şurada buldum. Şurada çıkar büyük ihtimalle. Yani burada da çıkmazsa. Yine beyaz çıkıyor.
Gel burada çıkıyor gel.
Nerede?
Gel. Çıkarttım bir tane.
Geldim. Almasaydın gösterelim. Evet bakın şu anda kırmızı olanlardan çıktı.
Almadım burada.
Bir tane de ben deneyeyim. Beyaz çıkıyor abi. İlginç. Her neyse arkadaşlar.
Ben de kırmızı.
Kırmızı da yani çimenlerden çıkıyor. Bizim şu an bulunduğumuz ada tam çimenlik bir ada değil. O yüzden şey yapamadık.
Şimdi sülükler var.
Sülükler de suyla böyle birleşik olan yerlerden çıkıyor değil mi?
Aynen. Biraz daha geriden kazarsan.
Biraz daha sulu
Heh, oralardan.
yerlerden çıkabiliyor. Evet çıktı bakın. Şu şekilde bu da siyah olan arkadaşlar. Normal dediğim gibi lootlardan da bulabilirsiniz. Lootlardan da çıkıyor. Yemsiz de atabiliyorsunuz oltanızı ve 3 çeşit yemle de atabiliyorsunuz. Balıkların tabi çıkma şeyleri var. Hepsinin bir havalarda mevsim şeyine göre burada sıçtık. <laughs> Hepsinin koşulları farklı diyecektim. Orada konuşamadım. Evet arkadaşlar, gemide böyle bir açıldık. Burada balık tutmaya başlayacağız. Hemen Q'ya basıyorsunuz. F'ye basıp şu aşağıdan oltanızı seçiyorsunuz. Oltayı seçtik. Şimdi yemsiz atacağım önce. Ondan sonra yemli nasıl atacağınızı göstereceğim. Şu şekilde bir yol açın bana. Geliyorsunuz. Basılı tutup atıyorsunuz. Yani çok uzağa atmak istiyorsanız daha fazla basılı tutabilirsiniz. Hemen önünüze bırakmak istiyorsanız da bas çek yapabilirsiniz. Şöyle hafif basılı tutup atıyorum ben.
Bu şekilde attım. Şimdi balığın gelmesini bekliyorsunuz. Balık çeşitleri tabii hava durumuna göre değişebiliyor. Hepsinin kendi koşulları var. Balıkların çıkma şekilleri. Şimdi bekleyeceğiz balığın oltaya takılmasını. Şu şekilde sağ sol yapıyorsunuz ve ileri geri oynatacaksınız. Bakın sağ tarafta bizim mürettebatın birine balık yakalandı. Biz de bekliyoruz balık gelmesini. Bakın geldi. Şu anda oltayı almaya çalışıyor. Şu anda balık takıldı oltamıza. Bakın. Balık şimdi yoracağız bu balığı. Sağa gittiği zaman siz sola çekeceksiniz. Şu an bakın zorluyor iyice oltayı. Bak şimdi tekrar sola döndü. Tekrar sağa çekiyorum. Nereye gidiyorsa tersine çekiyoruz ve balığı yoruyoruz arkadaşlar. Yorulduğu zaman zaten boşa atacak olta kendini. Hissedeceğiz onu. Bakın tekrar sağa döndü. Tekrardan sola çektim ben de. İyice zorluyor. Bakın boşa attı. Hemen çekiyorum balığımı. Tekrardan başladı. Böyle bir 2-3 defa, bazen 4 kere yapabiliyor. Bu şekilde yoracaksınız. İleri doğru da kaçabilir. O zaman geri çekeceksiniz. Yani balık ne hareket gösteriyorsa siz de tersini yapacaksınız arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Tekrar öbür tarafa döndü. Ben de tersine çekiyorum. Sağa döndü. Sola çekiyorum. Tekrar sola döndü. Bekliyorum yorulmasını. Bakın yoruldu. Boşa attı. Hemen sol tikle çekiyorum. Bir daha başladı. Yine tersine sağa çekiyorum. Sola gittiği için. Sağa dönüyor. Ben de sola çekiyorum. Bakın şu an ileri gitmeye çalışıyor. Geri çekiyorum arkadaşlar. Geri çekiyorum. Sola döndü. Şimdi sağa döndü. İleri gitmeye çalışıyor. Geri çekiyorum. Fake veriyordu az kalsın. Bakın boşaldı olta. Hemen sol tikle balığı çekiyorum. İyice yakınlaştı artık. Büyük ihtimalle bundan sonra elimize gelecektir. İşte yanlış yaptığımız oradaki bize verdiği fake'le biraz daha süreyi uzattık. Başta fark edebilseydim ileri gitmeye çalıştığını daha rahat olacaktı. Zaten olta kırılacakmış gibi oluyor yanlış bir hamle yaparsanız. Oradan anlayabilirsiniz. Bakın yine ileri gidiyor. Geri tekrar geç çekiyorum. Yine boşalacak mı olta? Boşalmadı. Bakın tekrar ileri gitmeye çalışıyor. Tekrar kendime doğru çekiyorum.
Herhalde büyük bu trofi olabilir.
Olabilir. Tropi olabilir. İki çeşit var. Tropi ve normal var. Normalde yazmaz. Tropi olduğu zaman yazar arkadaşlar. Hadi gel artık. Gelmiyor. Bayağı bir zorluyor şu an beni. Bayağı da güçlü. Bu saatten sonra daha bırakmam. Çok fake veriyor bu ya.
Yani ileri ileri çekmenizi tavsiye etmem arkadaşlar. Boşu boşuna bir daha oltanızı şey yaparsınız. Hadi artık zorlama. Evet, boşaldı yine. Şimdi artık elimize gelmesi lazım. Geldi. Hala da zorlayacaktı. Evet, balığımızı tuttuk. Bakıyorsunuz, evet, Trophy. Sunny. Bunu ne türü oluyor? Lodex'e gösterelim. Balık bilimcimize.
O Splash Tails oluyor bu. Hem de tropisinden. İyi bir para gelecektir derken bize gemi saldırıyor.
İyi mi yani diyorsun?
Evet.
Gemi mi saldırıyor?
Derken bize gemi saldırıyor.
Gelsin. Çekeceğim ben onu, vurun. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık?
Nerede kaldık?
Tamam, balığımız bu. Şimdi balığınızı böyle oltada da bırakabilirsiniz. Hani 5 tane yemeğiniz var. Onu harcamayıp 6.yı da burada tutabilirsiniz arkadaşlar. F'ye basıp da alabilirsiniz. Şimdi F'ye basıp balığımı alıyorum. Pişirme işlemine geçeceğiz. Geminizde böyle bir pişirme yeri oluyor. Adalarda da oluyor bu şekilde. Şimdi bu balık tropi olduğu için 95-100 saniye pişmesi lazım arkadaşlar. Zaten siz pişmeye bıraktığınız zaman saatinizden kontrol edeceksiniz. Balığın böyle rengi değişecek ve gözleri beyaz olduğunda tam pişmiş olacak. Pişirme dereceleri var tabii ki. Çok iyi pişirirseniz daha iyi para eder. Normal balıkları da, yani tropi yazmayan balıkları da 45 saniye falan pişirmeniz lazım. Şimdi bunu böyle ateşe bırakıyoruz. Ateşte unutursanız geminiz yanar arkadaşlar. Hemen F'ye bastım buradan tekrardan ve saatimi çıkarttım. Ortalama dediğim gibi 100 saniye falan pişecek. Şu an biz tamam yani 15 saniye falan oldu diyelim. Bir 2 saniyede fazladan pişiririz. Yavaştan rengi değiştirmeye başlayacak.
Zaten gözü beyaz olduğu zaman piştiğini anlıyorsun. Tamam, beyaz olur.
Aynen.
Tamam.
Tropi olduğu için zaten tencereye de sığmıyor yani.
Bomber sen başka bir balık tutsana kanka. Aynı balık ya. Başka bir balık tutarsan daha güzel olur.
Tutmadınız siz, birini tutuyordu.
Al sana yemeyin.
Şu anda ortalama 45-46 saniye oldu. Evet, 60 saniye gibi oldu şu anda. 1 dakikayı doldurduk. Yavaş yavaş rengi değişmeye başlayacak. Bakın yavaş yavaş pişmeye başladı. Hafif altlardan beyaz duman da çıkıyor.
Şu an. Şu an.
Şu an 1,5 dakika oldu. 90 saniye.
Şimdi 95, 195.
Bir 10 saniye, 11 saniye daha bekleyeceğim. Bakın gözler beyazlamaya başladı arkadaşlar.
Şu an oluyor, oldu.
Cızırtılar da geldi. Artık almam lazım. Balığımı aldım. Bu şekilde pişti balığımız. Şimdi balık yediğiniz zaman ne oluyor? Size ekstra bir can da katıyor arkadaşlar. Öyle bir özelliği var. Şimdi bu balığı satabiliyorsunuz. Yiyebiliyorsunuz.
Bence ye bir ekstra
Ben şimdi bunu yiyeceğim. Satmayacağım bunu. Yemenin nasıl olduğunu göstermek için. Bu şekilde yedik. Bakın sol alt tarafta ekstra bir bar çıktı. Can barı çıktı. Bakın bir daha yiyeceğim. Orası biraz daha yükselecek. Sol tarafta ekstra olarak doldu arkadaşlar. Ve iki hamlede balığı yedim. Tropi balığı demek ki iki hamlede yeniyor. Belki diğeri de öyle yeniyordur. Bu şekilde balığı yiyorsunuz. Şimdi farklı bir balık tutmuş Odex. Onu da pişirelim. Alalım bunu. Bakın bu normal. Normal bir balık. Yani şey değil, tropi değil. Tekrardan bunu koyuyorum. Bunu da 40-45 saniye pişmesi lazım. Tavaya gördüğünüz gibi sığıyor. Açalım şeyimizi. Bir 5 saniye geciktiğimi farz edeyim.
Adı da yazıyor zaten.
Bir 5 saniye geciktiğimi farz edersem. Şu anda 20 oldu.
Bu balıkların fiyatlarını da sattığımız yerde gösteririz.
Aynen. Şu anda 20 saniye gibi oldu diyelim. Yavaş yavaş renk dönüyor. 25 gibi. Pardon, 35 gibi oldu. Şu an 40'a yaklaştı. Şu anda almam lazım. Ve aldım arkadaşlar. Gözler beyaz. Temiz bir şekilde pişti balığınız. Burada yine başka bir balık türümüz var. Bunu şimdi alayım. Onu tekrardan pişireyim. Bu da tropi olmadığı için bu da 45 saniye falan. Saatimizi açalım. Tabi bunu tavada hiçbir zaman unutmamanız lazım. Şu an bir 10 saniye oldu herhalde. Yakarsanız veya az pişirirseniz daha az para eder. Bunu da göz önünde bulundurun. Bakın renk dönmeye başlıyor zaten. Şu anda gözler de beyazlıyor. Hani illa saate bakmamıza gerek yok. Duman da çıkıyor. Şu anda alabilirim demek oluyor bu. Bakın 10 numara pişti şu anda bu balık. Bunlar da kalsın. Bunları da satarız arkadaşlar. Şimdi size yemli nasıl atacaksınız onu göstereyim. Geliyoruz tekrardan. Oltamızı aldık. Oltamız elimizdeyken Q'ya basılı tutuyoruz ve R'ye basıyoruz. Burada yemlerimiz çıktı. Mesela şu kırmızı yemi takalım ve yemli bir şekilde oltamızı atalım.
Bakın bizim Lodex'e takıldı balık. Ama tekrar geri çekmiş. Yani balık elinde atıyor, tutmuş. Evet, balık geldi. Geri çekiyorum hemen. Tersine sola gidiyorsa sağa, sağa gidiyorsa sol. Balığımızı yoruyoruz arkadaşlar.
Bu arada balık varken sağ tık yapmasınlar. Direkt balık kaçıyor.
Aynen.
Sağ tık.
Bakın şu an boşa çıktı. Hemen sarıyorum. Sol tikle sarıyoruz. Yine terse zorluyor bizi. Döndü. Biz de döndük. Sola şu an bayağı zorluyor. Tekrar sağ, sol. Bu da çevik bir balık. Hani arada bir nadiren kendinize de çekebilirsiniz. Yani S'ye basarak. Çok kaçmasın diye. Bakın şu an ileri doğru hafif kendini götürüyor çünkü. Yani yaptığı hareketlerin tersini uyguluyoruz. İleri gitmeye çalışıyor. Şu an boşa çıktı. Hızlıca sarıyorum. Bir daha bizi zorlamadı inşallah. Zorlamadı. Ve balığımız geldi. Bir daha tabii pişirmeyi göstermeyeceğim. Bunu da aldım. Şimdi farklı bir yem takalım oltamıza. Buradan şu yemden takalım. Biraz basalım. Şimdi bunu böyle attınız arkadaşlar. Mesela yanlış attınız. Hemen sağ tıkla çekiyorsunuz. Tekrar yerinizi değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde sağ tık ona yarıyor. Çok basılı tutup atarsam da ileri atacak dediğim gibi. Biraz daha ileri atıyor. Ama çok ileri atmamıza gerek yok. Şöyle hemen önümüze bırakalım. Bir daha bizi uğraştırmasın. Daha rahat tutalım arkadaşlar. Şöyle hani ileri basarak da bakın götürebilirim zaten boşa. W'ye basarak biraz daha boşa bırakabilirim. Bakın dalgaya doğru şamandıra da gidiyor. Alttan balık sanki hafiften geliyor gibi göründü. Evet geldi. Takılacak, takıldı. İleri doğru gidiyor. Geri çekiyorum. Geri çekiyorum. Şu an bayağı bu da rahat durmuyor. Döndü sağ tarafa. Sola çekiyorum. İleri kaçmaya çalışıyor. Şu an geriye de basıyorum arkadaşlar. İkisine de basıyorum. Çok yani ileri kaçmasını istemiyorum çünkü. Hani S'ye basılı tutarak sağ sol yapıyorum. İleri kaçmasın diye. Hem de kadrajımızdan çıkmıyor bu şekilde. Balık ortada daha çok dönüyor. Hemen boşaldı, çekiyoruz. Bir daha zorlamaz bizi umarım. Zorladı. Bayağı yakınlaştırmamıza rağmen.
Az az da kendini çekebilirsin yine. Kırılma derecesine gelmeden.
Aha, çekiyorum. Şu anda alabilirim. Aldım. Evet, bu şekilde de bu balık geldi. Ama mesela fırtına olsaydı çok güzel kılıç balığı falan tutabilecektik arkadaşlar.
Onları anlatacağız. Şimdi satma yerine gidelim bence şimdi.
Evet. Gidelim. Bir daha şimdi diğer yemi de denemeyeyim. Bu şekilde yani. Çok balık tutmaya mantığı bu şekilde. Tamam. Şimdi bir aşağıya hemen map'inize iniyorsunuz. Yani hangi gemideyseniz. Bakın şu sea postlar var ya arkadaşlar. Hemen şu sea postları işaretliyorsunuz. Sea post'a gideceksiniz. Sea post'larda balığınızı satacaksınız. Şöyle işaretleyelim. Hemen zaten bizim sağımızda kalıyormuş. Map'imizden çıkalım. Hemen dümene geçiyorum. Tamam, şimdi yelkenleri indirebiliriz. Sağımızda kalıyor. Yani şurası arkadaşlar. Fener yanan yer şurası. Hemen oraya gemimizi döndürüyorum. Elimde pişmiş olarak şey yapacağım. Zaten Lodex'te size ortalama kaç para? Orta yelkeni çok indirme. Görüş açımı daraltmasın. İskelesi tamam. Yönleri ayarlayabilirsin, yelken yönlerini. Bir tanesini ayarla. Yakınız zaten ama şu an bayağı yavaş gidiyoruz. Onu da tam sağa çek.
Zaten haritanın belirli yerlerinde böyle siposlar oluyor. Bayağı bir var.
Sadece buralara satabiliyoruz değil mi balığı?
Evet. Buraya zaten balık, et, et oluyor.
Tamam, ortadaki yelkeni kaldırın.
Pişirip pişirip satabiliyorsun. Çiğ de satabiliyorsun. Ama fiyatı ucuzluyor.
Ortadaki yelkeni kaldırın.
Tamam, şimdi sola kıralım.
Aynen, sen çekebilirsin. Ben sola doğru kırıyorum. Bir kişi demir atmada dursun. Çek hafiften, demir atın.
Olmadı. Demir atması lazım şu an.
Demir atman lazım. Çarpacağız ama.
Tamam.
Neyse.
Evet, sıkıntı yok.
Çok sıfır girdik.
Şimdi pişirdiğin balık elinde var mı?
Hemen geliyoruz. Var var. Pişirdiğim balık elimde var.
Burada böyle yemek pişiren yerler.
Açılırsa bakacağız.
Hangisi nerede bizim pişirdiğimiz? İki tane pişirdiğim balık var. Bu arkadaşa geliyorsunuz. Buradan F'ye bastığınız zaman satılıyor. Kaç para etti? 340 etti. Bunu satıyorum. 565 etti. Bu pişmemiş bir balık satıyorum. 150 etti gördüğünüz gibi. Bir tane daha pişmemiş veriyorum. 75 etti arkadaşlar. Pişirmeniz tabii daha yararınıza olacaktır. Lodex'e sattı bir tane. 225 etti. Şimdi balık çeşitlerinden ve nasıl çıktıklarından bahsedelim.
Şimdi balık
Bizim gemi demir attığınıza emin misiniz?
Tamam. Şimdi balık türlerini söyleyeyim. Zaten siz sağ üstte balık resimlerini göreceksiniz.
Evet, ben koydum.
Şimdi ilk balıktan başlayalım. Zaten en çok yaygın olan balık Splashtails diye bir balık var. En çok yaygın olan, en ucuz balıklardan da biri kendisi. Açık denizlerde bulunuyor. Yem takmanıza gerek yok bu balık için. Herhangi bir açık denizde tutabiliyorsunuz. En pahalı, bu arada tam pişmiş olarak söylüyorum yani. Çiğ halleri değil bunlar. Çiğ, az pişmiş halleri değil. Tam pişmiş hallerinin fiyatlarını söyleyeceğim. En pahalısı 1410 ediyor. Ucuz da 115 ediyor. Zaten sağ üstte görüyorsunuz şu an resmini. İkinci balığımız Pendies diye bir balığımız var. Bu da aynı şekilde yem gerektirmiyor. Fakat bu tuzlu sularda bulunmuyor. Yani siz adalardaki herhangi bir tatlı su göletlerinde bu balığı tutabiliyorsunuz. Zaten sadece tatlı sularda bu balık çıkıyor. Bu da ucuz bir balık, yine aynı fiyatta. Yine yem gerektirmiyor. En pahalısı yine 1400 ediyor. En ucuzu da 115 ediyor. Bir de Isle Hoppers diye bir balığımız var. Bu balık da büyük adaları çevreleyen adacıklarda bulunuyor bu balık. Kendisi için herhangi bir yem yine gerektirmiyor bu balıkta da. Bunun en pahalısı 3940, ucuz da 160 ediyor. Bu arada tam pişmiş hali bu. Bir de Ancient Skies var. Bu balık açık suda bulunuyor yine. Fakat bunun için sülük gerektiriyor. Sülük de şu denizle kumun birleştiği yerden çıkan oluyor.
Yani siyah olan yem işte. Yani.
Aynen. Evet. Bu da açık suda bulunuyor. En pahalısı bunun 11.250 ediyor. Bu bayağı bir pahalı. Ucuz da 340 ediyor. Yani tuttuğunuz şimdi 11.250 gelmiyor diye şaşırmayın. Ucuz olan da 340 gelebiliyor. Plenty Fish var. Bu Deserts of Plenty açık sularında bulunuyor. Solucan gerekiyor bunu tutmak için. Pahalı olanı da 11.250, ucuz olanı da diğeri gibi 340 ediyor. Sağ üstte yine resmini gördünüz. Wild Flashes var. Bu balık da The Wilds açık sularında bulunuyor. O fırtınalı olan yerlerde bulunuyor. Bunun da en pahalısı 11.250, en ucuzu yine 340 ediyor. Bunu da solucanla yakalıyoruz.
Rakers diye bir balığımız var. Rakers diye bir balığımız var. Bu sadece gemi kalıntılarının olduğu yerlerde bulunuyor. Bunu da solucanla tutuyoruz. Kendisi fener balığına benziyor zaten. Sağ üstte gördünüz. 14.065 ediyor bunun da fiyatı en pahalısının. Ucuz olan da 565 ediyor. Devilfish'imiz var. Bu da The Devil's Lure açık sularında bulunuyor. Bunu grup suda tutuyoruz. O kumdan çıkan beyaz olanla. En pahalı olanı 11.250, en ucuz olanı 340 ediyor. Başka Stonefish kaldı bir de. Stonefish ve Bottle Gills balıkları var. Stonefish'ten başlayalım. Stonefish zaten bu oyunun en pahalı balığı. Kendisi fırtınada çıkıyor. Geminizin pusulasının deli gibi döndüğü, geminizin yelkeninin, her şeyin bir anda döndüğü zamanlarda yakalayabiliyorsunuz.
Dümenin de.
Bunu sülükle tutuyoruz. En pahalısı 16.875, ucuz olanı da 675. Bu zaten bildiğiniz kılıç balığı. Bir de Battle Gills var. Herhangi bir iskelet gemisi savaşında veya şu kuru kafa olarak olan bulutun olduğu yerde savaşırsanız iskeletlerde, o zaman tutarsanız bir balık, Battle Gills gelme olasılığı çok yüksek oluyor. Bu da Grups'ta yakalanıyor. En pahalı olanı 14.065, en ucuz olanı da 565 ediyor. Bunlar tam pişmiş halleri. Bu kadar zaten balıklarda.
Balık çeşitleri de bu kadar ve buraya satabiliyorsunuz. Tutmasını da anlattık zaten. Basit bir mantığı var. Yani balığı yoracaksınız ve çekeceksiniz. Bu kadar basit bir şekilde tutabiliyorsunuz arkadaşlar. Videomuz bu şekildeydi. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Diğer rehber videolarımızı izlemek için oynatma sitemize gidebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.